Apple telefonumun şifresini unuttum ya. Ne yapacağım şimdi? Dediğinizi duyar gibiyim. Zaten bu videoya onun için geldiniz. Elimde iki tane Apple telefon var. Bu iki tane Apple telefonu şu kısımları olsun. İkisini de unutabilirsiniz ya da buradaki iCloud'unuzu unutabilirsiniz ya da iTunes'in şifresini unutabilirsiniz. Bunların çözümleri maalesef ki biraz zor. Fakat ben bunların tek tek çözümünü size göstereceğim. Aslında tek tek göstermeyeceğim de şu an bu videoda sadece şifre olan için kısmı göstereceğim. Ama göstereceğim programın içinde hem iTunes olsun hem iCloud olsun, bunları da kırıp telefonu tekrardan nasıl baştan karşımıza çıkartabiliriz onu da göstereceğim. Zor değil, kolay. Sadece adımları tek tek takip etmeniz gerekiyor. O zaman gelin bu Apple telefonlardaki şifreleri nasıl kırabiliyoruz? Nasıl unuttuğumuz şifreleri geçip tekrardan eski haline getirebiliriz? Bunları videoda konuşalım. Şimdi gördüğünüz gibi şifremizi unuttuğumuz için maalesef ki telefonumuzun şifresini bulamıyoruz. Bunun için size vereceğim siteye giriyoruz. Bu siteyle birlikte aşağı tarafta linkler olacak. O linkleri tıklayıp indirebilirsiniz. İlk denemeniz ücretsiz oluyor. Fakat bunu sonradan değiştirebilirler. Sonradan tekrar yapmak isterseniz bunu ücretli bir şekilde satın almanız gerekiyor. Burada yapacağımız şifre kırmalarda hem dörtlü şifrelerde hem altılı şifrelerde hem Touch ID hem de Face ID çalışıyor. Bunun dışında sadece bunlarla birlikte kalmıyor. İsterseniz iCloud'unuzu ve iTunes şifrelerinizi de bunun sayesinde geçebiliyorsunuz. Normalde sitede adım adım size nasıl yapacağınızı tek tek gösteriyor. Bunları takip edip yine telefonunuzu kurtarabiliyorsunuz. Fakat ben size yine baştan tekrardan göstereceğim. Ardından uygulamamıza giriyoruz. Bir tarafta ekran olacak, bir tarafta da bilgisayarın ekranı olacak. Buradan görebileceksiniz. Uygulamamıza girdikten sonra burada bizim için olan en son sürümü buluyor. Ardından bu sürümü bulduktan sonra sizin ilk başta girdiğiniz zaman indirme yapmanız gerekiyor. Fakat ben bunu önceden denediğim ve indirdiğim için direkt aşağı tarafta ilk seçenekte Select kısmı var. Buradan giriyorum, sürümümün versiyonunu seçiyorum. Ben de dediğim gibi önceden indirdiğim için, fakat sizin alt tarafta download yapmanız lazım. En sonunda Verify çıkıyor. Verify seçtikten sonra biraz uzun bir yükleme yapacak. Ben burayı hızlandırıyorum az bir şey. Sizde de uzun sürebilir. Onun için videoyu burada durdurabilirsiniz. Yükleme şu an yapıldı ve unlock deyip devam ediyoruz. Unlock dedikten sonra bu sayıyı yazmamız gerekiyor. Kabul ettiğimiz anlamına geliyor. Toplamda 6 tane 7 yazıyoruz ve unlock diyoruz. Ardından yine burası biraz uzun sürecek. Burada sizi baya baya bekletecek. Ben burayı yine hızlandırıp geçerim. Telefonumuz da bir yandan kapanacak ve Apple'ın yükleme ekranı gelecek. Bunun da olması normal. Yani burada telefonunuz bir şey oluyor diye çıkartmayın kesinlikle. Burada telefonunuz sıfırlanıyor. Yani onun da haberini vereyim. O şekilde karşımıza çıkacak. Zaten başta da söyledim, üst tarafa yazdım. Telefonunuz sıfırlanıyor. Bunu da bilerek bunları yapın. En sonunda unlocking successful diyor. Burada OK deyip çıkartabilirsiniz. Telefonu zaten artık hallolmuş oluyor. Gördüğünüz gibi telefonumuz sıfırdan baştan tertemiz bir şekilde karşımıza çıkıyor. Burada dilimizi vesaire seçip devam ediyoruz.
En sonda gördüğünüz gibi ekranımız bu şekilde. Ne iCloud var ne de başka bir şifre olarak karşımıza çıkıyor. iOS'un 15.3.1 sürümüyle birlikte bulunuyor. Ama dediğim gibi kesinlikle bütün verileriniz silinecek. Yani baştan aşağı bütün verilerinizi unutun bunu yükledikten sonra. Eğer ki verileriniz varsa elveda deyin. Çünkü şifrenizi unuttuğunuz sürece verilerinize ulaşmanız biraz zor. Fakat iCloud şifrenizi hatırlıyorsanız zaten şifreyi de o şekilde kırabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi bu uygulamayla birlikte birçok işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Aşağı tarafta da linki bulunuyor. Oradan o linklere ulaşabilirsiniz.